Kurulacak.
Gibi. Çünkü şimdi mesela Trump'ın yanına kim aldı? Elon Musk aldı. Elon Musk'ın haritasına bakıyorsun.
Başkan olabilir mi?
Olamaz. Onu daha önce de bana evet sormuşlardı.
Teknik olarak mümkün değil zaten de.
Onu da söylemiştim. Güney Afrika doğumlu olduğu için Amerika başkanı olman için tabii ki Amerika'da doğumlu olman lazım.
Amerikan doğumlu olması gerekiyor.
Ancak eğer ki bazı şeylerde değişim olmazsa Elon anayasayı değiştirmeleri gerekiyor ya da gerçekten Elon Musk'ın okey ben yeni bir ülke kuruyorum gibi bir şeyle çıkması gerekiyor.
Anayasayı değiştirmeleri lazım.
Ama ben şöyle bir şey daha inceledim. Uranüs gezegeninin bulunma tarihleri ve Uranüs gezegeni bulunuyor. 7 sene sonra uranyum bulunuyor dünyada. Uranyum ismi konuluyor Uranüs gezegenine ithafen bulunduğu için. Hangi döngülerde? Gene aynı bu bahsettiğimiz aynı döngülerde. Yani 2025'te başlayacak olan üstüne 7 sene koyun 2043'e kadar. Ama ilk 6 sene çok 2032'ye kadar özür dilerim.
32'ye kadar.
İlk bu 6 sene içerisinde yani ki